Hocam Fatma Hanedan adlı izleyicimiz diyor ki, çalışıp çocuklarına bakan dört çocuklu dul bir bayanım.
Evet.
Kazandığım paranın paranın bir kısmını babam alıyor.
Lütfen. Evet.
Korktuğum için veriyorum. Vermesem günaha girer miyim? Korktuğu için.
Soruyu anladık mı efendim?
Evet.
Bir bayan, çocuklu bir bayan çalıştığını, kazandıklarının bir bölümünü babasının aldığını, kendisi korktuğu için verdiğini, vermemesi halinde günahkar olup olmayacağını soruyor. Soru bu.
Bu.
Önce çalışıp çocuklarına bir kadının bakması onun için bir cihattır. Bizde cihat denilince silahlı savaş manası çağrışım yapılır. Oysa ki herhangi bir İslami kuralı hayata geçirmek için yapılan cehdu gayrete İslam literatüründe cihat denir. Onun için Peygamberimiz talabur rizkil halali cihadın buyuruyor. Bir insanın halal rızık talep etmesi, etmesi onun için bir cihattır. Annesine babasına bakması da o kişi için bir cihattır. Bu hanımefendi kardeşimiz çocuklarına bakmak için e, çalışması ve onların ihtiyaçlarını karşılaması onun için bir cihattır. Ve o kardeşimiz cennet güzergahı üzerindedir. Tebrik ederim. Çalışıp kazandığı parayı babasının almaya kalkışması bir zulümdür. Büyük bir haksızlıktır. Hiçbir baba kızının çalışıp da elde ettiği meblağa tamamen veya kısmen el koyamaz.
Burada bir el koyma söz konusu. Evet.
Burada el koyma söz konusudur.
Evet. Zorla almak, evet.
Hem haksız el koyma haramı var, hem de korkutarak el koyma haramı var. İki türlü haram işlenmektedir. Allah Nisa suresinin yirmi dokuzuncu ayetinde rıza dışı batıl yollarla malların yenilmesini yasaklamıştır. Ancak, ancak bu sevgili kardeşimiz çalışıyor, kazanıyor. Yeterinden fazla kazanabiliyor da annesi babası da yardıma muhtaç fakirler ise o zaman kendi rızasıyla annesine babasına Özellikle de kendisinden başka yardım edecek başka evlatlar yoksa yardım etmekle yükümlü olur. Ve büyük sevaplar da kazanır.
Evet.
Cevap anlaşılmış mıdır efendim?
Net olarak.